Kalsit, kristal yapıda, camsı parlaklıkta, renksiz ve saydam olarak doğada bulunuyor. Gıdadan kozmetiğe, ilaçtan yapı kimyasallarına kadar pek çok alanda kullanılıyor. Niğde'de Türkiye'nin en saf ve beyaz oluşumlu kalsiti çıkarılıyor.
Türkiye'de rezerv büyüklüğü olarak lider konumda olan Niğde'de yılda 5 milyon ton kalsit üretiliyor. Niğde'de üretilen kalsitleri dünyadaki diğer kalsitlerden ayıran en önemli fark ise yüksek niteliğe sahip olması.
İçeriğinde kalsiyum karbonat olan kalsit pek çok alanda kullanılıyor.
Yüksek beyazlık ve saflığa sahip olan kalsitler, kimyasal ve fiziksel özelliğiyle onlarca sektörde kullanım amacına göre üretim maliyetini düşürürken ürüne dayanıklılık, örtücülük, işlem katkı maddesi olma gibi birçok faydalı özelliğe sahiptir.
Taş formunda çıkarılan maden mekanik ezme yöntemleriyle küçültülüyor. Kentte yılda 5 milyon ton çıkarılan doğal mineralin %40'ı ihraç ediliyor. Kullanım alanlarına göre paketleniyor.
Rusya ve Ukrayna beraberinde Kuzey Afrika ülkeleri ve Avrupa ülkeleri bulunmaktadır. Amerika, Meksika, Kolombiya, Şili, Arjantin bölgelerine de sürekli olarak ihracatımız bulunmakta.
Kalsitle Türkiye ekonomisine yıllık 200 milyon dolar gelir sağlanıyor.